Evet, saat sabah beşe on var. Geç benim saatim biraz önde ama sabah ezanı okunuyor. Günümüze sabah namazımızı kılarak başlıyoruz. Kıldıktan sonra tekrar ne yalan söyleyeyim yatacağım. Evet, saat bakalım. Sabah namazından sonra yattık. Bir ara kalktım ama biraz uyuyasım geldi bugün niyeyse. Bu kadar geç kalkmam genelde ama. Saat on bir civarları. Güne başlayacağız. Evet, sabah ilk iş olarak sosyal ağlardaki e, durumlarıma bakıyorum. İşte beğenilere, şuna buna bakıyorum. Paylaşımlar yapıyorum. E, gün içerisinde hem Facebook'ta hem Instagram'da e, yapmış olduğum karikatürleri, çizgi romanları falan paylaştığım için e, gün içerisinde bayağı bir zamanımı onlar alıyor. Mesela ilk iş olarak Osmanlıca karikatürü falan paylaşacağım. Böyle böyle devam edeceğiz. Normalde bir gün e, kardiyo, bir gün ağırlık çalışması yapıyorum. E, o yüzden e, bugün kardiyo günü değil ama yine de kardiyo varmış gibi söyleyeyim. E, kardiyo yapacağım zamanlarda saat onda kalkıp aç karna bir şey yemeden bir saat e, bu eliptik ve bisikletin üzerinde bir saat antrenman yapıyorum. Terlemeli. Ama bugün kardiyo günüm değil. Kardiyomu dün yapmıştım. Ama yine de söylemek istedim. Bugün antrenman günü. Antrenman günleri de e, ikindi namazından sonra ağırlık çalışması yapıyorum. O da yaklaşık bir, bir buçuk saat sürüyor. E, çalıştığım bölgeye göre değişiyor tabii. E, yine de söylemek istedim. Yani kardiyo günü olsaydı bugün e, saat onda kalkıp aç karnına güzel terlemeli bir kardiyo yapıp sonra kahvaltımı yapacaktım. Ama bugün kardiyo günüm olmadığı için saat on bir gibi falan kalktık. Direkt kahvaltı yapacağız ve karikatür çizmeye başlayacağız. Kahvaltı zamanı geldi. Kahvaltıda mümkün olduğunca sporcu kahvaltısı yapmaya çalışıyorum ama tabii ne kadar da olsa profesyonel değiliz. Ee, yani elimizden geldiğince iki tane yumurta ve bol E, neydi bunun adı? Adını unuttum. Yulaf, yulaf. Yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi. Ben özel bir kaba, kaba koyuyorum bunu da. Yulaf ezmesini karıştırarak e, iki yumurtayla şöyle çırparak omlet tarzı bir şey yapıyorum. E, şimdi onu yapacağız. Yağımızı koyuyoruz. Aynı zamanda bir yerde de şey pişsin. Şöyle bir cezvede. Şimdi ekmek yemediğim için e, karnımı doyurmak için biraz et ağırlıklı şey yapıyorum. Buna da sosisler. Sosisleri de suda kaynatacağım. Şöyle iki dilim de, iki üç kes dilim de şey pastırma yiyorum. Ama bu pastırma çok da iyi değilmiş. Ee, zannedersem onu bırakacağım. Ama aldıklarımı da bitirmek niyetindeyim. Biraz fazla tuzlu. Ee, o kadar tuzlu yemek pek iyi bir şey değil açıkçası bizim için. Bu burnumdaki ne diyen varsa bu da e, burun bandı. Burnu açıyor ya. Nefes almakta zorluk çekiyorum çünkü ben küçüklüğümden beri burnumda et var. Uyurken de beni sıkıntıya sokuyor. Uyurken takıyorum. İşte şimdi kahvaltı yaparken de duruyor bende. Ne zaman çıkartıyorum? İşte öğle namazına dışarıya çıkacağım zaman çıkartıyorum. Ayaktayken yine sıkıntı yok da yatınca çok zor nefes alıyorum. Hatta bu burun bandı yokken eskiden e, uyuduğum zamanlarda özellikle askerde söylerdi çocuklar. Derdi ki çavuşum, yani nefes alıyorsun sonra duruyorsun. Öldün zannediyoruz. <laughs> Öldün zannediyoruz diyorlardı. Yani nefes falan almıyormuşum, ses çıkmıyormuş. Sonradan öğrendim ki uyku apnesi midir nedir? E, öyle bir şey varmış. Ben de galiba zannedersem o var. Ama inşallah nispeten burun bandıyla daha ne-, rahat nefes alabildiğim için herhalde biraz nispeten daha rahatladım. Tabii şimdi uyurken yanımda biri olmadığı için ee, soramıyorum hani nedir durum diye ama eskiden çok yorgun kalkardım. Çünkü nefes demek ki çok rahat nefes alamıyormuşum. O yüzden de çok yorgun kalkardım her zaman. Şimdi nispeten biraz daha iyi. Yumurtalarımızı çırpıyoruz. Tahta kaşıkla yapıyorum çünkü tavayı çizmek istemiyorum. Tava teflon.
Şöyle yemek kaşığıyla da bol bol yulaf ezmemizi şey yapıyoruz. Tabii şu anda açı itibariyle göremiyorsunuz ama şöyle göstereyim. İşte böyle. Böyle karıştıracağım. Şöyle şu şekilde birbirine karışacaklar yumurtayla. Üstünü de kapatıyorum. Pişmesine bırakıyorum. Kahvaltılarım bunlar yani. Şimdi bunları afiyetle pişince yiyeceğiz. Evet, kahvaltımız hazır. Ekmeksiz, e, bol proteinli kahvaltımız. Yanında da su içiyorum, soğuk su. Eskiden çay içerdim ama onu bıraktım. Meyve sularını biliyorsunuz, çok da sağlıklı değil o. Kendiniz sıkmadığınız sürece. Kendiniz sıkarsanız iyi de o da zahmetli iş. Yani benim kahvaltı bundan ibaret. Afiyet olsun bana. Kahvaltımızdan sonra bulaşıkları falan hallettim. Ee, çeşitli supplementler alıyorum gün içerisinde. Mesela şu kreatin, yani şu toz halinde beyaz suya karıştırılıyor. Şöyle karıştırılıp içiliyor. Bazı şeyler alıyorum. Mesela şundan alıyorum. Glukozamin alıyorum. Bu da eklem yerlerinin ağrılarını alıyor. Eklem yerlerindeki o kıkırdak yapısını güçlendiren bir şey. Deniz e, istiridyelerinden mi yapılıyormuş ne? Zaten kapağını açınca deniz kokusu, okyanus, böyle yosun kokusu geliyor. Anlıyorsunuz. E, spor yaptığım zamanlarda, ağırlık çalıştığım zamanlarda whey alıyorum. Whey protein alıyorum. E, böyle işte bunlarla gün içerisinde alarak zamanımızı geçiriyoruz. Şimdi kreatinimizi içeceğiz. Bu kreatin denen şey suda erimez. E, hemen karıştırıp hemen içmeniz lazım. Bu da ne yapıyor? Kaslar arasında su tutup kasların e, çalışırken daha güçlü olmasına neden oluyor. Hemen ağrımasına engel oluyor yani. Hadi bismillah. Yeah. Allah'a şükür. Kahvaltıdan sonraki ilk işimiz de yarının karikatürünü çizmek. Görüldüğü gibi şu anda çizim aşamasındayız. Öğle namazından önce bu işi bitirmek genelde niyetindeyim. Bugün biraz geç kaldım ama e, yarının karikatürünü halledip sonra diğer işlerimize bakıyoruz. Evet. Öğle namazına gidiyoruz. Asansörümüze bindik. Ezanın sesini duyuyorsunuz zaten. Genelde e, namazları camide kılmaya özen göstermeye çalışıyorum. Bazen olmuyor ama çoğunlukla olmaya çalışıyor. Evet. Şu anda sitemizin içerisinden geçiyoruz. Buradan geçiyorum diye biraz kızıyorlar bana ama çimenlere basıyorum diye. <laughs> Geç kalıyorum bazen. Yapacak bir şey yok.
Ezanın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Camimiz yakın Allah'tan. Evet, Allahu Ekber diyor. Biraz hızlanmam lazım. Kamet getiriliyor. Evet. Namazımızı kıldık. Çıktık. Gördüğünüz gibi camimiz. Burası şehit, şey şehit değil. Zahit Kotku. Eryaman'da camimiz burası. Burası abdest alınan yer. Sosyal ağlarda, özellikle Instagram'da böyle camiye gittiğim postlarımı paylaşıyorum. Bazen şöyle bir tepki geliyor işte, namazınızı paylaşmanız günah değil mi? Ee, böyle ibadetler paylaşılır mı? İnsanların göze, göz göreceği şekilde paylaşılır mı filan gibisinden. Aslında söylemek gerekirse ben çok İslami paylaşımlardan daha çok spor, ne bileyim, ağırlık çalışmalarımı, resim çalışmalarımı falan da paylaşıyorum ama hiçbir zaman onları paylaştığım zaman böyle tepkiler gelmiyor. Hani resim yapıyorsunuz, insanlara gösteriyorsunuz. Yaptığınız o resim kabul olur mu? <laughs> Spor yapıyorsunuz, kaslarınızı gösteriyorsunuz. Yaptığınız o spor oldu mu şimdi? Filan gibi bir sıkıntı çıkmıyor ama nedense örnek olsun diye ben İslami paylaşımları paylaşıyorum. Hani insanlar özensin. Çünkü biz de namaz kılanlara bakarak özendik, kıldık. Yani mesela sigara içerken de, ki şimdi bıraktım da, sigarayı da mesela insanlara bakarak, özenerek başladım. Yani insanlar etrafında e, ne görürse, hani örnek aldığı insanlara bakar, e, onun yaptığı gibi davranmaya çalışır. Ben de iyi bir şey olduğu için namaz kılmak bence iyi bir şey olduğu için Onu da paylaşıyorum. Yoksa insanların gözüne gözüne sokmak için bak ben ibadet yapıyorum sen yapmıyorsun değil. Siz de yapın. Güzel bir şeydir diye. Sporu da o niyetle paylaşıyorum. Bakın ben spor yapıyorum. Siz de spor yapın. İyi bir şeydir. Ee, mesela birçok insan içki ve sigara postları paylaşıyor. Onlara hiç öyle tepki gelmiyor. Halbuki zararlı olan o. İnsanları öldüren içki ve sigarayı paylaşan insanlara böyle kızma yok. Niye sigara içki payları, postları paylaşıyorsun demiyorlar ama niye namaz kıldığın postu paylaşıyorsun diye tepki veriliyor. Enteresan. Neyse şimdi kafayı fazla <laughs> şey yapmayalım. Ee, çarşıya gidiyorum inşallah. Oradan alışveriş yapacağım. Yiyecek içecek bir şeyler. İki günde bir aşağı yukarı şeye uğruyorum. Hadi bakalım. Genelde bulgurlar böyle pişmiş yemek hazırlar var ya mesela. Onlardan alıyorum. Bulgur pilavı yiyorum. Yanında da et yiyorum. Genelde bunları alıyorum yani. Ben vazgeçilmezlerim. Nesfit tarzı etinin şeyleri, kulakları. Bunlara bayılıyorum. Miden kazınınca bunu yiyip üstüne su içince tok tutuyor. Et ve yumurta reyonu bizim vazgeçilmezimiz. Etsiz badici bir hiçtir. <laughs> Evet, etlerim. Evet. Alışverişimizi yaptık. Şimdi evimize gidiyoruz. Bu site bizim site. Can site. <laughs> Tabii Can değil adı da. Alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gideceğiz. Ee, karikatürü bitirememiştim. Onu bitiririm. Sonra inşallah biraz sosyal ağlarda takılırız. Osmanlıca karikatürü paylaşmıştım. Bazı paylaşacağım şeyler de var. Osmanlı çizgi roman falan. Onları paylaşırım. Sonra spor yapabilirsem spora başlayacağım. Böyle yani. Karikatürümüzü bitirdik. Esprisini de birazdan yazacağım ama esprisini şimdi vermem. Ee, şeyi kaçmasın yani. Bunu büyük ihtimalle yarın yayınlanır, yayınlarım zaten. O zaman okunur. Ee, şimdi bunun esprisinin yani konuşma balonlarını yazacağız. Sonra bilgisayara falan atacağım. Ee, depoluyorum çünkü bunları. Ondan sonra da e, ya spor ya çizgi roman bakacağız. Evet, en son karar olarak spor yapmaya <laughs> karar verdim. Çünkü çizgi romana başlayayım dedim ama e, şarjım e, le, şeyin e, laptopun şarjı çok azalmış. Onu şarja taktım. O şarj dolarken ben dedim Antrenman yapayım. Bugünün antrenmanı kanat ve omuz. Kanat ve omuz yapacağız. Şu görmüş olduğunuzda ee, mekik. Neydi yani, mekik de değil ya. <laughs> Neydi bu? Kendimi çektiğim şeyin hareketin adını unuttum, iyi mi? Hmm, neydi ya? Vallahi unuttum. Aklıma gelirse söylerim. Belki de şuraya yazarım bir yere. Onu yapacağım işte. Kanatlar için sonra omuz hareketleri yapacağız filan. Hadi başlayalım bak. Evet. Başlıyoruz. Hadi bismillah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet. Hareketimize dumbbell'larla devam edeceğiz. Omuz hareketlerini yapacağız. Barfix çekerek, ha şimdi aklıma geldi. <laughs> Barfix çekerek kanat yapmıştık. Şimdi de omuz hareketleri yapacağız. Sporumuzu bitirdik. Düzenli olarak spordan sonra aldığım whey proteinim. Benim, benim böyle bir mikserim var. E, çünkü tortu kalıyor, sevmiyorum. İçine de su koyup karıştırıp içeceğiz. Hazır. Bu çilekli. En çok çikolatası, çikolatalısı falan rağbet görüyor ama ben çok sevmiyorum çikolatalısını falan. Bana ağır geliyor. Muzlu veyahut da çilekli favorim yani. Yazık ki spor yaparken ikindi namazı okundu. Namaza gidemedik, camiye gidemedik, evde kılacağız. Bir de ekstradan bir iş çıktı. Benim bir gözlük unutma davası vardı. Samsun'da kalmıştı. O gözlüğün kargoyla göndermişti bizim e, kayınço. Kayınço mu demek lazım bizim kuzenin e, kocası. O gelmiş ama e, annemgile gelmemiş. Annemgilin adresini vermiştik. Oraya gitmek gerekecek herhalde büyük bir ihtimalle. Bugün ekstradan öyle bir iş çıktı bakalım. O yüzden çizgi roman işi biraz, yapma işi biraz öteleyeceğiz galiba. Yarın da İstanbul'a gideceğim çünkü erken yatmam lazım. Ee, namazı kılıp hemen Batıkent'e, Ostim taraflarına kapanmadan şu M N G kargoya uçmam lazım. Hemen namazı kılıp oraya gideceğiz.
M N G'ye gideceğiz gözlüğümüzü almaya. Açıksa inşallah. Oradan da anneme uğrayacağım. Batıkent'e gitmişken. Bu ekstradan bir şey çıktı ama işte hayırdır, hayırlısı. <laughs> Hiç öyle bir planlam yoktu anneme falan gitme konusunda ama neyse, yemeğimizi yiyeceğiz, geleceğiz. En azından yemek işi oradan hallolacak. Hadi bakalım. Gözlüğü aldık Allah'a şükür. Anneme de uğradım şimdi, bir yemek yedim. Güzel evleri var. <laughs> Buradan biraz oturup çay içip eve gideceğiz. Saat dokuz buçuk buçuğa geliyor. Aslında benim saatim on dakika ileri. dokuz on filan. Anca eve gelebildim. Annemden benzin benzin daha su gaz aldık arabaya. Biraz işte çizgi romana ağırlık vereyim yatsı namazına kadar diyorum. Sonra yatsı namazını kılıp geleceğiz. Dediğim gibi yarın İstanbul'a gitme durumum var. Hazırlıklar hazırlıklar erkenden yatabilirsek yatacağız. En son namazımız olan yatsıyı kılacağız. O yüzden camiye gidiyorum. Ezan sesi okunmaya başladı. Ama daha erken. Daha yeni okunmaya başladı. Yetişiriz inşallah. Yatsıdan sonra da eve gidip işlerimi halledeceğim. İşte çantamı falan hazırlar, sonra yatarım. Gün bitmek üzere. Yatsı namazından da çıktık. Eve gidiyoruz. Hazırlıklarımızı yapacağız. İşlerimizi halledip mümkün olduğunca erkenden yatacağız. Son bir video kapatma konuşmasını da evde yaparım. Bir günümüz böyle geçti diye böyle bitiririz videomuzu. Evet, e, günü bitirdik. Saat yaklaşık on bir buçuğa doğru geliyor. Çantamı falan da hazırladım. Bugün çizgi roman işine çok düşemedik. Bir de her gün Kur'an okurdum. E, bir sayfa, bir daha doğrusu iki sayfa. Onu da yapamadık bugün. E, ama normalde onları da yapıyorum. Genelde günüm aşağı yukarı işte böyle geçiyor. E, günümüzü bitirdik. İşte şimdi bir iki ufak tefek iş daha yapıp yatmayı düşünüyorum. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.